MedyaTava T V'den herkese merhaba. Sağlıktan bir gelişmeyle karşınızdayız. Konuğumuz göğüs cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Celalettin Kocatürk. Hoş geldiniz yayınımıza. Hocam merhaba.
Hoş, merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Evet, koronavirüsü aşısını geliştiren BioNTech'in kurucu ortaklarından Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci geçtiğimiz günlerde kanser aşısı ile ilgili bir müjde verdi. Tarihi de açıkladılar. Artık iki bin otuza kadar kanser aşısı yaygın olarak bulunabilecek. Tıptaki bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, tabii ki çok memnuniyet verici. Ee, çok uzun süreden beridir e, tümöre karşı bağışıklık sisteminin aktive edilmesiyle ilgili çalışmalar sürüyor. Hatta yüz otuz yıldan belki de fazla geçmişi bile var. E, bu konudaki ilk çalışmalar bin dokuz yüzlü yıllardan önce e, yapılmış Coley tarafından ve o zaman bir bakteri kullanılmış. Yüzünde bir tümör çıkan bir hastaya e, bir bakteri toksini verildikten sonra ba-, e, bağışıklık sisteminin aktive edildiği ve o tümörün küçüldüğü fark edilmiş. Sonra o dönemler birçok aslında tümör hastasına da uygulanmış. Fakat daha sonra kemoterapideki ve cerrahideki, radyoterapideki gelişmeler, e, sayesinde, e, onlar daha ön planda tutulmuş ve immünoterapi, yani bağışıklık sisteminin savaşmasını sağlayan çalışmalara uzun bir süre ara verilmiş ta ki bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tekrar immünoterapinin acaba bir faydası olabilir mi çalışmaları hızlanmış ve şu anda günümüzde özellikle iki bin on bir yılından itibaren oldukça fazla miktarda, e, çalışma var. Şu anda da kullanıyoruz bağışıklık sistemini aktive eden ilaçları, yani aşıları ve çok da yararını görüyoruz. Özellikle de bu konuda bu sene yayınlanan faz üç bir çalışma oldu. Checkmate sekiz yüz on altı çalışması. Bu çalışmayla yeni bir çığır açıldı diye düşünüyoruz. Şu anda devam eden çok sayıda faz iki çalışma var. Faz bir çalışmaları saymıyorum bile, o kadar çok ki. E, faz üç çalışma var. Şu anda yedi tane devam eden ve bir tanesi sonuçlandı. E, biz bu aşı çalışmalarının, e, yakın gelecekte tümör tedavisini baştan sona yeniden değiştirebileceğini düşünüyoruz. Şu anda da kullanıyoruz. E, çok da yararını görüyoruz. E, ve daha da geliştirilmesi tabii ki çok sevindirici olacaktır. E, burada en önemli şey, e, şu anda biz bireyselleştirilmiş kişiye karşı, e, aşı yapamıyoruz. Biz, e, şöyle düşünebilirsiniz, bir benzetme yapmak gerekirse, vücutta dolaşan, e, tümör hücreleri de dahil olmak üzere, e, zarar verebilecek olan, vücuda zarar verebilecek olan maddeleri, e, tümörleri ya da herhangi bir, e, yabancı maddeyi tanıyıp onu yok eden, e, kimlik kontrolü yapan, e, deyim yerindeyse dolaşan antikorlar var ve T hücreleri var. Yani, e, polislerimiz var diyelim ya da, e, güçlerimiz var, savunma güçlerimiz var. E, işte bu bağışıklık sisteminden kaçmaya çalışıyor o e, zarar verici tümörler. E, makyaj yapıyorlar, normal hücrelermiş gibi davranıyorlar. E, geçerken onlar farkına varılmıyor bu savunma sistemi tarafından. E, ama işte biz bu şu anda elimizdeki immünoterapi ilaçlarıyla ve geliştirilmekte olan immünoterapi ilaçlarıyla işte bağışıklık sisteminden kaçmasını önlemeye çalışıyoruz. E, o hücrelerin e, vücut tarafından tanınmasını ve öldürülmesini sağlamaya çalışıyoruz. Daha en başta D N A hasarını, yani hücrelerin bölünürken e, hasar gelişmesi nedeniyle tümör gelişmesine neden olan problemi çözmeye çalışıyoruz. Hatta eğer buna neden olan bir e, kesinlikle e, neden varsa onu önlemeye yönelik aşılar bile yapıyoruz. Örneğin hepatit virüsüne karşı aşı yapıyoruz ya da rahim ağzı kanserine karşı aşı yapıyoruz ve tedavilerinde çok başarılıyız. E, yani hem e, daha oluşmasını önlemeye çalışmak, hem de kanser hücresi oluşurken tamir mekanizmalarını arttırmaya çalışmak, hem de tümör oluştuktan sonra e, bu tümörün vücut tarafından, e, vücudun bağışıklık sistemi tarafından fark edilerek öldürülmesini ve yok edilmesini e, amaçlayan çok sayıda gelişme mevcut. E, Uğur e, ve Özlem Hanımların geliştirdikleri ya da geliştirmek istedikleri şey ise çok daha e, iyi bir şey. O hastada gelişen tümöre yönelik birebir antikor geliştirmeye çalışıyorlar. Yani biz bir grup, mesela akciğer kanserinden bahsetmek gerekirse yaklaşık seksen tip akciğer kanseri var ve hastadaki mevcut an, e, tümörün tipine yönelik bir e, antikoru nasıl arttırabilirizle ilgili bir genel e, ilaç veriyoruz. Ama onlar ne yapıyorlar? O kişide, hangi kişide tümör geliştiyse o tümörün antijen özelliklerini e, tanıtıp ona yönelik bir antikor geliştirmeye, yani ona yönelik bir silah geliştirmeye çalışıp bizzat o kişiye onu aşı şeklinde vermeye ve e, o tümörü yok etmeye çalışıyorlar. Bu tabii ki e, olağanüstü bir şey olur. İnşallah başarılı olurlar.
Evet, umuyoruz ki gelişmeler bu yönde olur. Peki şimdi ülkemizde kanser ve gerçekler konusuna dönecek olursak yaş ortalaması gittikçe düşüyor mu? Sayılarda artış var mı? Şimdiki teknolojiye göre kansere karşın kanser tedavilerinde cevap veren hasta sayısında bir artış var mı? Bunlara da bakacak olursak neler söylersiniz?
Ee, şöyle, şimdi e, daha genç yaşta mı görülüyor kanser? Bununla ilgili şu anda çok iddialı bir cümle kurmak doğru olmaz. Biz kanser istatistiklerine bakıyoruz ve şu anda yayınlanan kanser istatistikleri iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve kısmen bazı kanserlerde iki bin on dokuz verilerine bakabiliyoruz. Ve bunlara baktığımız zaman şu anda yaş ortalamasında ya da kanser sıklığında bir artış olduğunu söyleyemeyiz. Ama gözlemsel olarak e, neredeyse artık her evde bir kanser var e, diye bir e, e, söylem var. Doğru, çünkü tanı yöntemleri çok arttı. E, bu nedenle de daha e, kolay tanı koyabiliyoruz. Eskiden e, neden öldüğünü bilmediğimiz ya da neden hastalandığını bilmediğimiz kişilerin birçoğunda e, şimdi artık gelişmiş bu teknoloji sayesinde, bu testler, tanı yöntemleri sayesinde, doktora ulaşımın kolaylaşması sayesinde e, elbette ki tanı imkanları artıyor. Öyle olunca da kanserlerin e, sayı ve yüzdesi de artmış gibi gözüküyor. E, dünyada da e, ülkemizde de en sık ölüme neden olan hastalık e, biliyorsunuz kalp ve damar hastalıklarıdır. İkinci sırada da kanserler gelir. Ülkemizde de yine aynı şekilde. E, en sık görülen e, kanserler ise erkeklerde e, akciğer, prostat, kalın bağırsak e, kanseri iken e, kadınlarda en çok meme kanseri, e, ülkemizde tiroid ve e, kolon kanseri, e, hemen arkasından akciğer kanseri geliyor. Ama her iki cinse de baktığımız zaman ölüme en çok neden olan kanser ne yazık ki akciğer kanseri gibi gözüküyor. Tüm dünyada yaklaşık yirmi milyon kanser gelişiyor e, ve bunların yaklaşık on milyon hayatını kaybediyor kanser nedeniyle. E, ülkemizde ise yaklaşık dört yüz elli beş yüz bin kişi civarında e, hayatını kaybeden insan var e, her yıl ve bunun e, yaklaşık yüz altmış beş bin yüz seksen bin aralığındaki kişisi kalp ve damar hastalıklarından hayatını kaybederken e, yaklaşık yüz bine yakın kişi ise e, hayatını kanserler nedeniyle kaybediyor. E, belki bu sorunuzun altında şu e, gizli soru yatıyor olabilir. E, acaba bu Covid'den dolayı son zamanlarda bir kanser sıklığında artış var mı? Çok sık soruluyor bu soru. E, onu eğer...
Evet evet hocam, sözünüzü keseceğim burada ama işte daha çok hani kalp hastalıkları e, daha çok meydana geliyor diyorlar mesela koronavirüsten sonra, ama şöyle haberler de okuduk. İşte e, koronadan dolayı tomografi çekiliyor ve kişi e, akciğer kanseri olduğunu öğreniyor.
Evet. Şimdi e, bunu iki başlıkta incelemek lazım. Birincisi, evet, e, akciğer kanserlerinin tespitinde bir artış oldu. E, çünkü çok fazla sayıda tomografi çektik. E, bu nedenle de e, belki de iki sene, üç sene, beş sene sonra bulgu verebilecek olan e, tümörleri daha öncesinde tespit etmiş olduk. Veya çok sayıda nodül e, saptandı, onları takip ediyoruz. Tabii bu arada bunun kötü bir etkisi de oldu. E, eyvah nodülüm var diye e, birçok doktoru e, gezen birçok hasta var. Psikolojik olarak da çok etkilendiler. E, her nodülün kanser olmadığını e, ve e, birçoğunun iyi huylu olduğunu da mutlaka söylemek gerekir burada. E, bunun dışında e, tabii bir de kötü tarafı var. Bizim ülkemiz gibi çok fazla tomografinin kullanıldığı ülkelerde böyle oldu ama bir taraftan da hastalar şikayetlerini çok geciktirdiler. Çünkü hastaneye gitmekten korktular. E, bu nedenle de e, normalde öksürükleri, göğüs ağrıları olduğunda doktora gidecekken korktuklarından dolayı gitmediler ve kanserin tanısı da konamamış oldu.
Böyle de bir grup hastamız var ülkemizde. Şimdi bunların tabii sayısı olarak ne olduğunu şu anda bilmemiz mümkün değil. Çünkü kanser istatistikleri dediğim gibi çok iki, üç yıl, dört yıl geriden geliyor. Bunları artık önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Yani iki bin on dokuzda, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde ne olduğu kanser istatistiklerini biz iki bin yirmi beşte falan görebileceğiz. iki bin yirmi dörtte göreceğiz. O zaman diyebiliriz ki akciğer kanseri tanısında artış oldu ya da işte tiroid kanseri ya da karaciğer kanseri gibi hastalıklarda artış olduğu ancak o zaman görebiliriz tanısında artış olduğunu. İkinci açısından bakmak gerekirse yani Covid kalp hastalıklarında, damar hastalıklarında bir artışa neden oldu. Evet, doğrudur. Çünkü Covid aynı zamanda en ilk hast-, ilk hafta bir enfeksiyon hastalığıdır. Ama ondan sonra ne yazık ki bağışıklık sisteminde yol açmış olduğu hasar nedeniyle özellikle de damar içerisinde damarın yüzeyini döşeyen endotel tabakasında yaratmış olduğu hasar nedeniyle oluşan endotelit ve buna bağlı komplikasyonlar, damar, kalp hastalıkları, kalp zar hastalıkları çok sık görüldü. Hala da görülüyor. E, ve birçok pıhtı ile ilgili sorunlar e, görüldü Covid hastalığı sırasında. Ve aynı zamanda peki Covid kansere de neden olmuş olabilir mi? Onu bilmiyoruz. E, çünkü bağışıklık sistemindeki bu aşırı uyarılma, biraz önce bahsetmiştim, kanser hücresi nasıl oluşuyor? Vücudumuzda yaklaşık otuz yedi trilyon hücre var. Bu sayı değişebilir otuz beş ila kırk trilyon arasında ve her gün milyarlarca hücre bir taraftan ölüyor, bir taraftan yapılıyor. Ve işte bu yapım sırasında ölü, e, hücrelerin e, programlanmış ölüm mekanizmasıyla yerine yeni hücrelere bırakma aşamasında eğer bu kontrol mekanizmaları, bağışıklık sisteminin kontrol mekanizmaları eğer görevini yerine getirmez ya da aşırı e, yapar ise o zaman hasarlı hücre meydana gelebilir. Yani D N A'da hasar olabilir. D N A'da hasar olursa onu tamir mekanizmalarının hemen gelip orayı tamir etmesi lazım ki kanser hücresi oluşmasın. Ama burada bir problem oluşursa o kontrol mekanizmalarında işte size kanser hücresi oluşuyor. Ve kanser hücresi bu sefer bağışıklık sisteminin kontrol hücrelerinden kaçmak için de makyaj yapıyor. Bak benim işte kimlik kartım var, ben normal hücreyim, beni öldürme diyor kontroller sırasında. E işte ama bunlarda meydana gelebilecek olan Covid nedeniyle bağışıklık sisteminde meydana gelebilecek olan bu problem kanserde peki bu mekanizmayı bozmuş olabilir mi? Bilmiyoruz. Bunu bilmek için dediğim gibi birkaç sene sonra ancak bu verileri izleyince bir kanaat sahibi olabiliriz.
Evet, ben de soracaktım gerçekten e, akciğer kanserine acaba koronavirüste sebep oluyor mu, siz e, cevapladınız.
Evet.
E, akıllara gelmiyor değil bu soru. E, bu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir açıklama yaptı. Kanser e, tarama randevu sistemi artık altı aydır kullanılıyor. E, buradan vatandaşlara bir hekim olarak e, neler söylemek istersiniz? Tarama sayılarından da bahsetmiş Sayın Bakan, bir artış olduğunu, hani vatandaşların duyarlı olduğunu olduğu yönünde açıklamalar yapmış.
Valla bu hepimizin temennisi. E, şu anda ülkemizde e, kanser erken tanı ve eğitim merkezleri var. KETEM merkezleri. Bunlara ulaşmak son derece kolay. E, tüm e, vatandaşlarımızın ki kimler? Özellikle e, ailesinde kanser e, olan kişiler e, mutlaka başvurmalı. Başka? E, elli yaş üzerinde mesela olan akciğer e, ile ilgili riski olan kişiler, kırk yaşın üzerinde meme kanseri, ailede kolon kanseri olan kişiler mutlaka buralara başvurmalılar. E, veya daha önce tespit edilmiş bir kanser nedeniyle tedavi olan hastaların diğer kanser taramalarını yaptırması lazım. Bakanlık ücretsiz olarak meme kanseri, rahim ağzı kanseri ve kolon kanserinin taramasını ve tedavilerini, takiplerini ücretsiz olarak bu merkezlerde yapıyor. Ben bir tabii göğüs cerrahı olarak şunu mutlaka söylemem lazım. Az evvel söyledik. Hem Türkiye'de hem de dünyada ölüme en sık neden olan kanser akciğer kanseri. Amerika'da ve Uzak Doğu ülkelerinde ve bazı Avrupa ülkelerinde artık kanser tarama programları başlatıldı. Eğer elli yaşın üzerindeyseniz, yirmi beş yıldan fazladır sigara içiyorsanız o zaman mutlaka kanser tarama programına alınmanızı gerektirir. Sağlık Bakanlığı'na biz bu yönünde hatta bir çalıştay da yapılmıştı. Uzun uzun incelemeler e, sonrasında evet ülkemizde de yapılsa iyi olur e, dendi ama sonuçta ne yazık ki akciğer kanseri taraması şu anda bakanlığımız kapsamında yapılmıyor. Ama ben vatandaşlarımıza bu konuda uyarıda bulunmak istiyorum. E, en önemli şey tabii ki sigaraya en çok şey e, kansere, akciğer kanserine en sık neden olan şey sigaradır. İkinci sıklıkla radon, çevresel maruziyetler falan. Ee, burada en önemli şey sigaraya başlamamaktır. Ee, özellikle erken yaşlarda şu anda çok sık görüyoruz bu e-sigara ile başlayan sigara pandemisinin bir an önce durdurulması için tekrardan iki bin on iki iki bin on dört yıllarına kadar gösterilen o çabanın tekrar aynı kararlılıkla sürdürülmesi gerekir. O dönemde çok iyi olmuştu, sigara kullanımında azalma olmuştu, sigaraya başlamada özellikle azalma olmuştu ama ne yazık ki buradaki kararlılık azalınca sigara art, kullanım artışı, e-sigara kullanım artışıyla beraber yine çok artmaya başladı. Bunu mutlaka önlememiz gerekli. Bir. İki, sigarayı başladıysak mutlaka bırakmalıyız. Üç, elli yaşın üzerindeysek, yirmi yirmi beş yıldan uzun sürede sigara içiyorsak mutlaka bir göğüs hastalıkları ya da bir göğüs cerrahi hekimine mutlaka başvurmalıyız ki kansere erken dönemde tanı koyalım. Akciğer kanseri erken dönemde bulgu vermiyor. yüzde sekseni seksen beşi ilerledikten sonra bulgu veriyor. İşte o yüzden zaten ilerledikten sonra bulgu verdiğinden ve geç tanı aldığından dünyada en sık ölümcül kanser. Ama eğer biz erken dönemde daha bulgu vermeden önce saptar isek o kanseri yüzde doksan beş, belki bazı türlerde yüzde yüz tedavi edebiliyoruz. Dolayısıyla erken tanı tabii ki hiç olmamasını öncelikle önerir, ümit ediyoruz.
Ama eğer varsa böyle bir maruziyetiniz ve riskiniz, erken tanı için tarama programına e, belki de göğüs hastalıkları ve göğüs cerrahi ile girebilirsiniz diye söylemek lazım. Ve diğer e, biraz önce bahsetmiş olduğumuz KETEM merkezlerinde yapılan e, ücretsiz kanser tanı ve e, eğitim merkezlerine de mutlaka e, riskli gruptaysanız gitmenizi öneririm bütün, bütün vatandaşlarımızın.
Peki Sayın Hocam, şimdi her şey psikoloji biliyorsunuz. Belki e, işte gittiğimde ben belki bir şey duyarsam diye çoğu kişi gitmiyor aslında. Hem biraz psikolojik açıdan yine bir vatandaşlara bir şey söylerseniz, hem de oraya gittiğinizde o tarama mesela nasıl yapılıyor? Çok kısaca bunu da anlatırsanız çok sevinirim.
Elbette. Şimdi ne yazık ki e, bazı mottolar var. İşte ya bir şey çıkarsa e, diye gitmemek ve e, kendini sağlıklı hissettiğini, daha doğrusu sağlıklı olduğunu zannederek yaşayabileceği kadar yaşamak. Ama e, ben bir e, göğüs cerrahı olarak ve akciğer kanseriyle çok sık ilgilenen birisi olarak neredeyse her hastamın yakını bana şu soruyu soruyor. Hocam bu hastalık ne zaman başlamıştır? Ve e, niye soruyor biliyor musunuz? Yani acaba biz bundan bir yıl önce, üç yıl önce doktora başvursaydık da e, acaba daha erken tanı konsaydı bu hastalık tamamen tedavi edilebilirdi diye soruyor. İşte o anda inanılmaz bir pişmanlık duygusuyla soruyorlar bunu. Oysa az evvel de söyledim. E, biz bulgu vermeden daha ya da erken dönemde erken bulgu verdiğinde tanı koyarsak çok e, iyi tedavi etme imkanına sahibiz. İlerlemiş dönemlerde de elbette ki çok daha e, şu anda güçlü silahlarımız var. İşte bu bahsetmiş olduğumuz immünoterapi özellikle çok önemli. Hedefe yönelik e, ilaçlar, cerrahideki gelişmeler, e, radyo, radyasyon onkolojisindeki gelişmelerle beraber gerçekten eskisinden çok daha iyi bir noktayız. Ama biz istiyoruz ki tabii ki hiç olmasın. Olacaksa erken dönemde tanı koyup çok daha iyi e, tedaviler yapabilelim. E, dolayısıyla da bir kere şundan kurtulmamız gerekiyor. Ya bir şey kötü bir şey çıkarsadan kurtulmamız gerekiyor. Eğer kötü bir şey varsa korkma. Geç kalmaktan kork. Hep onu söylüyoruz ya, kanser olmaktan korkma, geç kalmaktan kork diye. O yüzden mutlaka en küçük bir şikayetiniz varsa ve uzun sürüyorsa, e, bu düzelmiyorsa diye başka bir sebebi atfedilmemişse kanser olabilir. Bunu unutmayın. Mutlaka hekime başvurmalısınız. İki, bu e, merkezlerde yapılan taramalar e, son derece e, kolay ve konforlu. Ee, bazen e, kan testiyle yapılıyor. Örneğin prostat kanseriyle ilgili e, ücretsiz P S A taramalarından geçebilirsiniz. Bu arada hem e, prostat kanseriyle ilgili hem de e, cilt kanserlerinin bazıları malign melanomla ilgili az önce söylemeyi unuttum. Bu konuyla ilgili geliştirilmiş ve F D A onayı almış aşılar da mevcut. E, onlarda da çok e, olumlu gelişmeler var. E, dolayısıyla e, çok son derece kolay. Kolonoskopi de eğer ailenizde bir bağırsak e, kanseri öyküsü varsa ya da sindirim sistemi kanseri öyküsü varsa daha erken yaşta başlamak üzere belli aralıklarla endoskopi, kolonoskopi muayenesini yine ücretsiz olarak yaptırmak mümkün. Bazı kan testleriyle, bazı belirteçlerle e, bunu e, e, tespit etmek, erken dönemde tespit etmek mümkün. Ama akciğer kanserinde ne yazık ki böyle bir test yok, böyle bir kan testi yok. Nefes testi, kan testi ile ilgili çalışmalar var ama şu anda kullanıma girmiş bir test yok. Biz ne yapıyoruz? Düşük dozlu tomografi çektiriyoruz. Bir temel tomografi ile tarama yapıyoruz.
Peki. E, sağlıklı olmak için kararlı olmak gerekiyor. Ne olursa olsun gidip bunları yaptırmamız gerekiyor ki daha sonra e, daha çok üzülmeyelim.
Evet.
Bu sonuca her zaman hep bu sonuca varılıyor. Bir kez daha sizden de duymuş olmak çok önemli.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Bu arada unutmayın, kanserlerin hepsinin e, neredeyse yüzde doksanı çevresel maruziyet nedeniyle oluyor. yüzde onu genetik. Yani bazen e, daha doğuşta e, hücrelerde problem oluyor. Daha o yüzden erken yaşta görülen kanserlerin büyük bir kısmı öyle genetik faktörlerle ortaya çıkıyor. Ama yüzde doksan e, çevresel maruziyetli oluyor. İşte o çevresel maruziyeti önlemeye çalışmak, eğer önleyemediysek erken başvurmak çok önemli. Bu arada fitoterapi vesaire bu türlü şeylerin bağışıklık sistemini arttıralım, kanseri önleyelim, işte kanser hücresini yok edelim, limon içelim, yok şunu yapalım. Bunların hiçbir tanesinin etkisi gösterilememiştir. Etkisi gösterilen e, tek şey şudur. yedi saat e, uyku ve e, kırk beş dakika egzersizdir. Eğer bunları yapıyorsanız gerçekten de o zaman daha az tümör hücresi oluşur vücudunuzda.
Evet, tekrar teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, kanser aşısıyla ilgili yaptık yayınımızı. Konuğumuz Profesör Doktor Celalettin Kocatürk'tü. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.